Kıvanç Bey, gayrimenkul değer artış vergisi nedir?
Bir taşınmaz ya da gayrimenkulü satın aldıktan sonra üzerinden beş yıl geçmeden satılırsa e, maliye size burada yüzde kırk vergi e, çıkartabiliyor. Bu nedir? iki bin yirmi iki yılında bir daire aldınız. E, daire aldınız o zaman e, beş yüz bin T L'ydi. Ama e, raiç bedel o zaman yüz bin liraydı ve siz bu daireyi Tapuda.
iki yüz elli bin lira gösterdiniz.
E, sonrasında iki bin yirmi beş yılına geldiniz ve daireyi satmak istediniz. Daireniz üç milyon oldu. Ve alıcı da gerçek değer üzerinden göstermek istedi tapuda. Bu sefer siz iki yüz elli bin lira kağıt üzerinde iki yüz elli bin liraya satın aldığınız mülkü üç milyon satmış oluyorsunuz. Bu sefer maliye aradaki fark, yani iki milyon yedi yüz elli bin lira üzerinden size yüzde kırka kadar vergi çıkartabiliyor. bir milyona kadar vergi cezası çıkabiliyor. Bu şu an enflasyondan dolayı bunlar şu an çok arttı. Eskiden enflasyon yüzde on civarındaydı. Aldığınız bir mülk birkaç yıl sonra aşırı değerlenmiyordu. Bu yüzden size bir vergi cezası çıkmıyordu. Ama şu an yüzde kırk, yani bir milyona kadar size, hatta bu mülk beş milyon olabilir, on milyon olabilir. Yani sizin ödeyeceğiniz vergi evin değerine göre iki milyon, üç milyona kadar çıkabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Buradaki temel konu şu: alırken e, mülkü tapuda e, gösterilecek rakam gerçek satış bedeli ya da gerçek satış bedeline yakın olmalı. Yakın olmadığı zaman e, bu şekilde büyük vergi cezalarıyla karşılaşabilirsiniz. Genel olarak bu tür vergi cezalarına e, karşılaşmamak için ya mülkünüzü beş yıl geçtikten sonra satmanız gerekiyor ya da e, en doğrusu mülkünüzü gerçek reel piyasa değerlerinde tapuda satış bedeli ve alış bedelinde gerçek değerler göstermeniz gerekiyor.